Çocuklarımız burada hem pestil üretimini, hem köme üretimini, hem de pestilden üretilen diğer ürünlerin uygulamalı olarak bu şekilde görüyorlar burada. Ki kendileri de yapma imkanı buluyorlar. Ellerine malaları alıp pestil seriyorlar bezlere, pestili kaldırıyorlar, aşağıda köme daldırıp çıkartıyorlar veya muska yapıyorlar. Bu şekilde uygulama olarak eğitim görüyorlar. Öğrenciler derse genel olarak ilgili çünkü Gümüşhane biliyorsunuz pestil köme üretimi şu an Türkiye'de en yüksek oranda Gümüşhane bölgesinde yapılıyor. O yüzden şu an derse ilgileri çok büyük ve Eskiden de zaten kendi anneleri, babaları olsun, dedeleri olsun, babaanneleri olsun köyde de bunların üretimini yaptıkları için zaten yabancı değiller pek fazla. Geçen senelerde öğrenciyi daha çok işte Marmaris, Bodrum, Antalya tarafındaki otellere staja yolluyordular. Ama bundan ziyade bence ilk önce kendi yöremizin ihtiyaçlarının giderilmesi lazım. Çünkü pestil köme üretimi şu an Gümüşhane'de çok büyük gelişmekte olan bir sektör ve bunun yanında Arap turizmi olsun, yayla turizmi olsun şu an gelişiyor ve çocuklarımızı turizm konusunda bence ilk önce kendi bölgemizin ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde yetiştirmemiz önemli. Geçen sene 11. sınıf kademesine koyuldu seçmeli olarak pestil köme üretimi dersi. Bu sene de aynı şekilde. Geçen sene 26 öğrencimiz alıyordu. Bu sene 10 öğrencimiz alıyor şu an dersi. Ve bundan sonra da aynı şekilde, aynı istikrarla devam edeceğini de düşünüyorum.
Bu dersin gerçekten önemli bir ders olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani ben de şahsen Gümüşhaneli biriyim. Pestil köme Gümüşhane'nin yöresine ait bir yiyecek. Hani öğrenmemiz gerektiğini de düşünüyorum böyle bir dersi.
Ders olarak pestil köme dersi aldık. Birinci dönem teorik olarak derslerini aldık. Öğrendik. Şimdi uygulama olarak geldik fabrikaya ziyarete geldik. Pestil serdik görüldüğü üzere bezlerin üzerine. Çıkarmasını öğrendik. Asmasını öğrendik. Köme yapımını öğrendik aşağıda.
Pestil serdik. Aşağıda katlama, hani katlamaları öğrendik. İşte ambalajlamaları, kutuya koymalarımız, hani gönderdikleri için onları öğrendik.